Herkese merhaba. 11. sınıf okul matematik kitabında 169. sayfada parabolün uygulamaları ile ilgili günlük hayattan mevzular var arkadaşlar. Hemen bu mevzuları çözmeye başlayalım. Bir golf topuna belli bir metre bölü saniye hızla vurulduğunda topun zamana yani t'ye bağlı çıktığı yüksekliği h veren fonksiyon şeklinde veriliyor. Ht şeklinde veriliyor. Topa vuran kişinin bulunduğu yer ile topun düştüğü yer arasındaki uzaklık kaç metredir? Top yerden en fazla kaç metre yüksekliğe çıkmaktadır demiş. Şimdi bu ikinci dereceden bir denklem. Dolayısıyla bunun grafiği parabol olacaktır. Arkadaşlar bu parabolü çizerken hatırlıyorsanız x eksenini kestiği noktaları nasıl buluyorduk? Y'ye 0 vererek. Yani böyle bir ifadeyi siz 0'a eşitlerseniz eksi 16t kare artı 160t'yi 0'a eşitlediğinizde x eksenini kestiği noktaları bulursunuz. Eksi 16t parantezini aldığınızda t eksi 10 çıkacaktır. Eşittir 0. Buradan da t eşittir ya 0 ya da 10 çıkacaktır. Yani x eksenini kestiği noktalar 0 ve 10 noktaları olacaktır. Bu parabolün kolları aşağı doğru bakıyor arkadaşlar. T karenin katsayısı eksi olduğu için. Dolayısıyla parabolümüzün bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu topun hareketi zamana bağlı hareketi ve bize ne diyor? Top yerden en fazla kaç metre yüksekliğe çıkar? Biliyorsunuz en büyük en küçük değer sorularında bizim tepe noktamızın apsisi yani simetri ekseni önemliydi. Bunun da x eksenini kestiği noktaların orta nokta olduğunu söylemiştik zaten sizlere. 2 saat şimdi eksi b bölü 2a falan yapmaya da gerek yok. Şurası nedir? 5'tir. Yani siz burada h5'i yazdığınızda bulduğunuzda t yerine 5. Ne oluyor? Saniye oluyor. Yazdığınızda en yüksek mesafeyi bulmuş olursunuz. Pardon, 5 yazacaktık değil mi? Eksi 16 çarpı 5 artı 160 çarpı 5 olacaktır ki buradan h5 eksi 80 artı değil mi arkadaşlar? Bu arada bu 5 yanlış yazdım arkadaşlar. Ya bu 4 işlemle ilgili var ya <laughs> bir problem var herhalde benim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben şuna yazasım geldi. Orası çok sade görünüyor çünkü. Eksi 16 çarpı 5 çarpı 5 eksi 10 diyebiliriz. Yani o da çünkü bizim ht fonksiyonumuzun t parantezine alınmış hali. Buradan da eksi 80 çarpı eksi 5'ten cevap ne çıkacaktır? 400 metre çıkacaktır. Arkadaşlar top yerden en fazla 400 metre yüksekliğe çıkar. Okul kitabımızda zaten bu kadar büyük cevap vermiş. Yalnız topa vuran kişinin bulunduğu yer ile topun düştüğü yer arasındaki uzaklık kaç metredir sorusuna ben de bir cevap veremedim. Sebebi şu. Şimdi bu topun süreye bağlı yer yükseklik değişimini veriyor. Yani Şimdi topun yere düştüğü noktayı bilmiyoruz. Yani dikine atıyor olabiliriz topu. Yukarı attık ve aşağı indi gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla yatayda bir hareketten bahsetmiyor gibi geldi bana. Dolayısıyla ilk sorunun cevabı konusunda net bir şey söyleyemem ama topun yerden en fazla 400 metre yüksekliğe çıktığını söyleyebilirim rahat rahat. İkinci sorumuza bakalım. İki bisikletli şekildeki O noktasından A ve B yönlerine doğru hareket ederek dik biçimde birbirinden uzaklaşmaktadırlar. B yönüne giden bisikletli A yönüne gidenden saatte 2 kilometre daha hızlı gitmektedir. Yani ben buna V hızı dersem bu V artı 2 olacaktır diyebiliriz. 4 saat sonra aralarındaki uzaklık 40 kilometre. Arkadaşlar şöyle ifade edeyim. Buradan bu yol hızlarla çıkarlarsa ve 4 saat hareket ederlerse burada alınan yol 4V artı 8 olur. Şurada alınan yolsa 4V olur. Ve aralarındaki mesafenin de şu mesafe olduğu söyleniyor ve oranın da 40 kilometre olduğu söyleniyor. Burada bir dik üçgen oluştu. Pisagor yaparsak 4V'nin parantez karesi artı 4V artı 8'in parantez karesi o da eşittir 40'ın karesi olacaktır. 16V kare artı birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi eşittir 1600 olacaktır. 16V kareleri toplarsak 32V kare artı 64V artı 1600'ü sol tarafa attığımızda arkadaşlar kaç kalacak? Eksi 1536 kalacak. Zaten hepsi 32'nin bir katı arkadaşlar. Bunları komple 32 ile sadeleştirirseniz daha rahat çarpanlara ayırırsınız. Burası zaten 48 çıkıyor. 48 çıkıyorsa 6'ya 8 dersiniz. Artı 2'yi vermesi için artıya eksi derseniz buradan da çarpanlara ayrılmış halimiz v eksi 6 çarpı v artı 8 eşittir 0. Buradan da v eşittir 6, v eşittir eksi 8 diyebiliriz. Hızlarının yani v hızının 6 ve 8 hocam ama eksi demiş. Arkadaşlar fizikte şöyle bir şey var. Hızı eksi gösterdiğimizde hani ters yöne hareket gibi algılayabiliriz. Dolayısıyla hızımızın biz V1 hızının işte ne olabilir? 6 kilometre bölü saat. Diğer hızınsa 8 kilometre bölü saat olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza geçelim. Şimdi çocukları çok seven ve onların mutluluğunu düşünen bir hayırsever mahallesindeki okulun bahçesine basketbol sahası yaptıracaktır. Şimdi bir tane sahamız var arkadaşlar. Sahanın kenar uzunlukları x artı 3 ve x artı 8. Ve bizim burada alanımızın 234 metrekare olması isteniyor. Yani burası x artı 3, burası ise x artı 8.
Alan 234 ne demek? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bize alanı veriyordu biliyorsunuz. Şu şekilde çarptığımızda 234'ü verecek. Basketbol sahasının kenar uzunlukları kaçtır dediğine göre x'i soruyor bizlere. Hadi bunu dağıtalım, bir çarpalım. Bunu dağıtıp çarparsak x kare artı 11x artı 24 yapacak. O da eşittir 234. Sol tarafa 234'ü atarsak x kare artı 11x eksi 210 eşittir 0. Bu 21 çarpı 10'dur. Artı 11'i vermesi için artı eksi dersek x eşittir. Devam, çok hızlı gitmeyeyim. Buradan çarpanlara ayrılmış hali x artı 21 çarpı x eksi 10 eşittir 0. Yani buradan da x eşittir ya eksi 21 ya da x eşittir 10. Uzunluk negatif olamayacağı için x'i eksi 21 alamayız. X ne olacak? Buradan 10 olacaktır. X'i yerine yazdığımızda şurası 13 ve şurası da 18 çıkacaktır. Kenar uzunlukları 13 ve 18 olduğunu söyleyebiliriz. Dikdörtgen şeklindeki arazimizin. Bir arabanın V hızıyla gideceği yolu veren ilişki biçiminde tanımlanmaktadır. Verilenlere göre bu yolculuktaki S'nin en büyük değeri için V kaç olmalıdır? Arkadaşlar bize bu S'nin yani gideceği yolun maksimum değerini soruyor bildiğiniz. En büyük diyor. Bakın oranın da herhalde şöyle üstünü çizmem gerekiyor. En büyük değeri soruyorsa biz her zaman tepe noktası olduğunu söyledik bunun. Tepe noktasının da R, onun da eksi B bölü 2A olduğunu söyledik. Eksiği koydum. B dediğim şey V'nin katsayısı olan 1 bölü 2. 2 çarpı A dediğim şey de eksi 1 bölü 10'dur. Şurada işlemleri yaparken bakın şu eksi ile şu eksi artı olur. 2 ile 10 sadeleşir 5. İlk kesir aynen kalır. İkinci kesir ters çevrilir çarpılır. Cevap da buradan 5 bölü 2 çıkacaktır. Bu arkadaşlar V ne olmalıdır diyor bize. Bakın bana çıkacağı en yüksek mesafeyi sormuyor. Dolayısıyla en büyük değer için V ne olmalıdır? 5 bölü 2 olmalıdır. En büyük değeri sorsaydı 5 bölü 2 yerine yazacaktım ama sormamış. Beşinci sorumuz fışkiye sorusu. Medeniyet arkadaşlar. Cem Yılmaz'ın dediği gibi de. Ya fışkiye medeniyetin bir göstergesiydi Arok'ta. Bir su fıskiyesi, <laughs> bir su fıskiyesi sürekli olarak yandaki gibi su akıtmaktadır. Tamam, parabol olduğunu görüyorsunuz artık. Tabii bunu biz manyak matematikçiler bunu parabol olarak görüyor sadece. Ama bu vakitten sonra siz de parabol olarak göreceksiniz. Bu su fıskiyesinde suyun çıktığı yükseklik h ve zaman t olmak üzere yine bize bir ht, t ikinci dereceden bir fonksiyon verilmiş. Suyun çıktığı maksimum yükseklik nedir diyor. Yine maksimum sorulduğuna göre bir önceki soruda olduğu gibi TRK bizim için önemli. O da eksi b bölü 2a. Eksiği koyduk. B dediğim şey arkadaşlar t'nin katsayısı olan 48. 2 çarpı a dediğim şey de eksi 16. Buradaki işlemleri mavi göstereyim size. Bakın şu 2 eksi artı yapar birbirini. 48'i de 16 sadeleşirse 3. Yani tepe noktasının apsisinin 3 bölü 2 yapması gerekiyor.
Ama bu sefer çıktığı maksimum yüksekliği sorduğu için arkadaşlar bize h 3 bölü 2 soruluyordur. Şu şekilde yazabilirim. 3 bölü 2 yazarsam t gördüğüm yere burası 9 bölü 4. 48 çarpı 3 bölü 2 artı 6. Allah'tan sadeleşiyor. Şunlar sadeleşirse 4. Eksi 36 yapıyor burası. 2 ile 48 sadeleşiyor. 24 çarparsak burası da 72 yapıyor. Artı 6. 72'den 36 çıkarırsanız 36, 6 eklerseniz çıkacağı en yükseklik, en çok yani maksimum yükseklik 42 metre olacaktır diyebiliriz. Altıncı sorumuza devam edelim. Bir bilgisayar satışında X bilgisayar sayısını ve G bilgisayar satışından kazanılan geliri göstermek üzere şöyle bir yine bir fonksiyon veriliyor. Olduğuna göre kaç bilgisayar satıldığında gelirin en fazla olacağını. Gelirin en fazla gelir neydi? G. Fonksiyonun en büyük değerini sormuyor muyuz arkadaşlar? Bak bunu da şöyle en fazla üstünü çizebiliriz. O zaman yine benim tepe noktası bulmam gerekiyor. R neydi? Evet, duyar gibiyim. Eksi B bölü 2A arkadaşlar. B dediğim şey X'in katsayısı. O da ne olacaktır? 20. 2 çarpı A dediğim şey de fark ettiyseniz eksi 1 bölü 500. İşlemleri yaparken şu eksi ile şu eksinin artı, şu 2 ile 500'ün sadeleştirdiğimde 250. Ters çevirip çarparsak ilk kesir aynen kalır. İkincisi ters çevrilir çarpılırsa buradan da kaç çıkıyor arkadaşlar cevabımız? 5000 mi çıkıyor? Değil mi arkadaşlar? 5000 çıkıyor. Kaç? 5000 bilgisayar satılması lazım arkadaşlar. 5000 PC satarsanız maksimum geliri elde ediyorsunuz. Bunlar falan hep türevden yapılabiliyor da şimdi 7. soruyla devam edelim. Evet, 7. soru biraz uğraştıracak bizi. Şimdi yanda bir pencere var arkadaşlar. Her şey de net aslında. Koordinat sistemi yerleştirilmiştir diyor. Maksimum yükseklik 150, 90 da burası diyor. Yatay olarak da 90 diyor. Şu yukarıya arkadaşlar, şu parabol olan kısım var ya, buraya diyor 5 tane çubuk yerleştirilecek. 5 tane tahta yerleştirilecek. Bu tahtaların boyları ne kadar olacaktır diyor. Burada eşit aralık lafı çok önemli arkadaşlar. Bakın eşit aralıklı 5 tane. Şimdi 90 şurası fark ettiyseniz kaç santim? 90 santimetre. 90 santimetreyi biz eşit aralıklara bölersek, 90'ı 5'e bölersek, şimdi pardon özür dilerim 5'e bölmeyeceğiz. Şimdi 5 tane tahta yerleştirirseniz 6 tane aralık olur arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim mesela bir kesik attığımda iki hani aralık oluyor ya, kesik miktarının bir fazlası kadar aralık oluyor. 90'ı 6'ya bölüyorum ki her bir aralık arasındaki mesafeyi bulayım arkadaşlar. Şimdi şuraya bakın. Ne yapacağız? 15'e bir koyacağız, 30'a bir koyacağız. Bak 15, 30'a bir koyacağız. Burada da eksi 15'e koyacağız. Eksi 30'a koyacağız. Ne koyduk? Şöyle. Bakın çubuklar koyduk şöyle şöyle. Fark ettiyseniz zaten 15, 15, 15, 45 yaptı. 15, 90'ı sağladık görüyorsunuz.
Bir dakika, şunları simetrik yapmaya çalışayım. Şunu şöyle çektik mi şöyle. Şununki de şöyle olacak arkadaşlar. Zaten simetrik olacaklar. Bunların göreceksiniz, hesapta göstereceğim. Şimdi ben acaba bu parabolde x yerine 15 yazdığımda sonuç kaç çıkıyor? Hocam parabolün denklemini bulmuyoruz. Bilmiyoruz ki. Buluruz o zaman. O zaman şöyle bulalım arkadaşlar. A çarpı x kare olacak. Çünkü merkez zaten orijin simetri sıfır ya. Sağa sola ötelenmediği için. A'yı bulacağız ama yukarı doğru da kaç birim ötelenmiş? 60. Nereden anladınız hocam? Şuraya bakar mısınız? Şu 90, şuradan şuraya da 60 kalıyor arkadaşlar. En yüksek 60. Zaten 5 tane çubuk yerleştirilecekti. Bir çubuk şuraya yerleştirilecek ki o da kaç santimetreyi gösterecek? Şurası 60 santimetre gösterecek bizlere. Orası görünmüyorsa biraz çekeyim şöyle. Evet. Şurayı da şöyle sileyim. Şurası 60 noktası arkadaşlar. Yani bir tane çubuklardan bir tanesi 60 santimetre olacak diyebilirim sizlere. Şimdi gelelim parabol denklemi nasıl bulunacak? Arkadaşlar şu nokta biliyorsunuz 45 santim. Yani şurası 45 santimetre olduğu için şurası 45 noktası. Yani 45'e 0 noktası. X yerine 45 yazdığınızda sonuç 0 çıkıyor. 0 eşittir 45'in karesi artı 60. Devam edelim. Arkadaşlar buradan 60'ı karşıya atarsanız eksi 60 eşittir a çarpı 45'in karesi. A'yı yalnız bırakmak için her iki tarafı 45'in karesine bölüyorum. Bunlar gitti. Şimdi 45'in karesini almakla uğraşamam şimdi. 45 çarpı 45 15'e böl 4 15'e böl 3. Ne yaptı? Eksi 4 bölü 135 yaptı arkadaşlar. Nedir burası? A. Yani şu an fx fonksiyonunu bulmuş durumdayız. Eksi 4 bölü 135 çarpı x kare artı 60. Şimdi arkadaşlar sizin şu çubuğunuzun boyunu bulmanız için x yerine 15 yazmanız lazım. Neden? Fonksiyonun nereye gittiğini görürseniz orada çubuğun boyunu hesaplayabilirsiniz. Yani x yerine 15 yazarsak yani bize f15 lazım. Eksi 4 bölü 135 çarpı 15'in karesi artı 60. Arkadaşlar 15'e bölün. Şu kare gitti. 15'e bölün. 8, 9 mu oluyor? Evet 9 oluyor sanırım. Burada kaldı 15. 15'i 3'e böl 5. 3'e böl 3. Ne oldu? Eksi 20 bölü 3 artı 60. 3 ile 60'ı çarpın 180. 20 çıkarırsak 160 bölü 3. Şöyle anlatayım size. 160 bölü 3 olan çubuktan 2 tane lazım. Bakın aynısından burada kırmızı olarak bir tane daha var. Yani buradan bulduk. Şimdi bir de ne yapacağız? 30 yazacağız. Yani F30. Neden? Şuradaki mavi kısmı bulabilmek için arkadaşlar. Bakın. Şuradaki mavi kısmı bulabilmek için. Aynısından burada bir tane daha var zaten.
O zaman da 30 yazacağım. F30 eşittir. Eksi 4 bölü 135 çarpı 30'un karesi artı 60. 30'un karesi nedir? 900. Onu kolay hesaplayabiliyoruz diye yazdım sizlere. Şimdi 45'e bölün 3. 45'e bölün 20. Burası ne yaptı? Eksi 80 bölü 3 artı 60. 3 ile 60'ı çarpın 180. 80 çıkarsanız 100 bölü 3. Mavi çubuk, yani bundan da kaç tane? 2 tane arkadaşlar. Çarpı 2 işlemsel olarak algılamayın. Yani 2 tane demeye çalışıyorum. Bundan da kaç tane? 2 tane. Bir tane de 60 santimetrelik çubuk gerekiyor. Tam pencerenin ortasına. Çok güzel bir parabol tekrarı oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz ve yine Instagram'dan da takip ettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan şöyle anlık bildirimler yapacağım. Şu videoyu paylaştım, bu videoyu paylaştım şeklinde. Oradan biraz daha net haberleşiriz. Bu aralar biraz herhalde ödevleriniz sıkıştı, yoğunluk. Benim de sınavlarım olduğu için. Oradan da benimle irtibat kurabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.